Oruç ile tevhid eyle yahu. Milyonlarca canın hep bir ağızdan tevhid eylediği şu demlerde, oruçla ekilen irfan sofrasına biraz erkence oturalım da niyaza duralım. Ya Rabbi, bu mübarek ayda duygu derinliğiyle Kur'an ve cennet hayatı yaşayabilmeyi nasip eyle. İman ve Kur'an'ımız hüccet, oruçlarımız rahmet, sahurlarımız bereket, iftarlarımız vuslat demleri olsun. Ya Rabbi, şu Ramazan gecelerinin esrarından bizlere de bir nasip ihsan eyle. İhya edilen gecelerin feyiz yağmurlarıyla gönlümüzü abad eyle. Şehri Ramazan-ı mağfiret nişanın nurundan hissemend, emsal-i kesiresiyle cümlemizi müşerref eyle. Rızayı şerifine muhalif her türlü masivadan saim olmayı nasip eyle. İdrak ettiğimiz Ramazan ayını ihlaslı niyetlerle ve takva ölçüleriyle gelecek senenin Ramazanına bağlayabilmemizi ve hayatımızı daimi bir Ramazan ruhaniyeti içinde yaşayabilmemizi nasip eyleyiver ya Rab. Teşrifiyle müşerref olduğumuz Ramazan-ı mağfiret nişanın cümlemiz hakkında teyemmün-ü mübarek, mahza hayır, vesileyi necat kıl ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif ayınız mübarek olsun. Göktürk Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi.